Hmm, üzüm yani.
Aa, ama üzüm bin evin ya.
Değil mi?
Ya.
Bu.
Ben içtim o kenara attım.
Ha, bundan mı alacağız? Bu abiden mi alacağız hanım? Üzümler güzelmiş havası. Tamam. Kepek ekmek.
Tamam bir şey istiyor musun? Bak. Ben babam onları alır zaten.
Bir tane mi alalım? İki tane mi alalım kepek hanım?
E, ondan mı alacaksın?
Kepek bu değil mi?
Ben bilmiyorum bir tane.
Bir sormam lazım.
Gideceğine bak oğlum.
Merhaba. Bana iki tane kepek ekmek efendim. İki tane. Hanım somun alacak mısın?
İki tane somun alalım.
İki tane de somun. E, kesseniz iyi olur, evet, sağ olun. İki tane normal. Ee, gevrek mi simit diyorsun? Üç tane de gevrek.